Hesabı sonunda 20 level yaptık. Bu ilk maçı, bu ilk 5 yerleştirme maçını göstereceğim bu videoda. Kısa kısa kesitler, en iyi anlar şeklinde. O zaman let's go diyelim. Ranked'a şu mentaliteyle girmek istiyorum. Şu müzik bak. Direkt.
Yerleştirildi.
No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I
Onyx.
İçerisi tam Şampiyonlar Ligi. Galericiler, pırlantacılar. Benim kalbimde çok var acılar. Babayla zor yarışırlar. Tak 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 tak, kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak, kapıda kim var?
Elinize sağlık.
Saldıranlar kazandı.
Ben de bana diyor sandım.
Güm. Söndü.
Kır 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 öbürünü.
Bay bay. Bye ben.
Arka gelebilir ha.
Bomba dostum yolda. İndi.
Sen kahin misin?
Ya smoke'tan yedim ben.
Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama olmuyor. Olmuyor. Olmuyor.
Çaktım.
Güzel kill aldım. Bir de var. Gekko bomba sende. Gel.
Ultim hazır. Eğlenmeye hazır mıyız? Bariyer çanta yolda. Paramparça. Dikkat dikkat.
Bir düşman kaldı.
O dilinden
Kalan son oyuncu.
Ha kalırsın. Bombayı çözüm.
Bu arada ne kadar saçma kurmuşum. Hızlıca.
Bomba var, hiç gerek yok.
Aynen bomba çözme.
Sağ tıkla alabilirsin.
Aynen öyle yapacağım.
Duvar kırılması bekliyor. Gerçekten.
Bomba!
Oyna bakalım zaman oyna.
Yaralamış olabilir.
Yok. Ya.
Tek tabanca.
Dedim ama kanka.
Aa yaralamış onu.
Belliydi ama.
Gel.
Olmuyor. Olmuyor. Olmuyor.
Bir dakika. Dereceli mi oynuyorsunuz siz?
Aha.
Ayıptır size ya. Ben size ha?
Evet, Ali'nin 20. seviyesini kutluyoruz.
Kapıda.
Ali ayıp değil mi?
Biz keyif mi alıyoruz zannediyorsunuz içinde bulunduğumuz durumdan? Zevk mi alıyoruz? Siz üzülüyorsunuz da biz üzülmüyor muyuz? İsteyerek mi bu noktaya getiriyoruz? Bilerek mi bunu yapıyoruz?
Lan hani beraber oynayacaktık Ali?
Biri indi. Bomba! Dikkat dikkat!
Bir düşman kaldı.
Patrick!
Ayakta kalan son oyuncu.
Anne!
Dün hile gelen Jet ismi neydi?
Dalga geçiyorsun.
Val değil mi?
Val.
Karşıdaki Jet'in ismi ne? Valin.
Valin.
Acaba o
Olabilme ihtimali var mı?
nick mi değiştirdi acaba?
Lan yoksa? Lan!
Bunlar nasıl vuruyor ya? Bacım sıkıyorlar gelme.
Dinlen.
Bir düşman kaldı.
A'da düşman var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Düşman silindi. Huzura kavuş.
Helal. Bizim geldiğimiz taraf gelecek.
Evet, Bizim base'deydi.
Atladı aşağıya. Girdi. Site girdi. Site.
Son 30 saniye.
Oyna üstüne. Double oyna. Double oyna. Double.
Ay karışmasa bir ya. Of.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya. Nereden susuyorsun pezevenk sus. Ne olur sus artık. Dayanamıyorum artık sus ya. Allah'ım çıldıracağım sus ya.
Adam var Ali. Sağda.
Kal orada.
Abi saklanıyorsun olmaz. Ben olsam ne olacaktı?
Sky öldürüldü. Taktiklerimiz suya düştü.
Sen altı.
Bir düşman kaldı.
Nerede?
Değil mi?
Helalsin Ali.
Spike C'de düştü.
Baba.
Abi niye bırakıyorsunuz C'yi siz?
Dinlen.
Olur mu? A'da da duruyor.
Yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
O da burada.
Of.
Odin'i var.
Odin almış.
Ayakta kalan son
148, 148. 2 canı var.
Can doldurur ki Ali o.
Dondurmuyor abi.
Kendine basamıyor hocam.
Al işte.
Kanka bir gövde çok kafa odaklı oynadın.
Kanka
Kafa odaklı ya. Tarasan ölecekti ya.
Çıktığım gibi iki kafa yedim, fark ettin mi?
Tek tabanca.
Kafa odaklı oynadın eğimin.
Ne oldu şimdi, kaybettik mi?
Kanka ateş edemedim ben zaten adama. Kafam direkt yukarı çıktı.
Taraf değiştiriliyor.
Eğimle çıktığın için öldün işte. Bekleyecektin, bomba kendi gelecekti.
Bu sefer nasıl?
55 vurmuşum.
Başka?
İntikamını aldım abi, rahat ol.
Da onun canı az.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Bomba!
Kapatayım mı?
Bayağı vurdum midtekine. Ama skill'i var diye geri gitti.
Spike A'da düştü.
Onu nereden vurdular ya?
Vur şunu vur reis.
Dolduruyorum. Bomba!
Arka geldi ya.
Ya arka gelmiş ki.
Sanki biri ses verdi.
Evet. Ya mid gelecek ya.
A'da düşman.
Kur duvar aldım.
Spike
Ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Clone midde. Mid tarafında yani.
Son 30 saniye. Spike yerleştirildi.
Kurdu.
Bir düşman kaldı.
Söndü. Ultim hazır.
Reload yap istiyorsan.
Ulti bas gitsin amına koyayım ya. Siktir et, uğraşma.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Helal.
Hocam gitme önden.
Sage çekil kanka önüne.
Bomba bende.
Spike B'de düştü.
Bomba B'de,
Evet,
Seri gelin, seri gelin.
oynayalım B'ye.
Spike orada.
Tamam geliyoruz. Mid'de misin?
Canları çok az ya. 50 50 30.
Vallahi.
Bomba!
Ali var mı?
Var var, midde var.
Piklemeden boş ver.
Rengarenk.
2 kill çıkardım.
Hayır.
Midde var hala ama. Midde var.
Oynayayım mı?
Hadi eğlenmeye hazır mıyız?
Bela.
Orada adam yok ki, kim açtı ultiyi?
Bir düşman kaldı.
Var kanka.
Kanka varmış. Şeyden dönüyor. B'den.
Deadlock her ulti açtığında aklıma o epik video geliyor.
Hangi silah vereyim? Lan ben alırdım sana.
Onu mu istiyorsun, bunu mu istiyorsun?
Biliyor musunuz o videoyu?
Bak bakayım.
Bu daha güzel, boş ver.
Maalesef kanka zihnimde maalesef yer kaplıyor.
Deadlock ulti açtığında diyor ya, burada kuralları ben koyarım.
Bir şeyler patlatmam lazım.
Adam bir de şey diyor. Ben de o zaman diyor.
Tümü sana dayıyordum.
Burada kuralları ben koyarım.
Ben de ananın amına koyarım. Kaçırmayacaktın o ultiyi orospu çocuğu. Heh.
Mid indi.
Shift. Bacım mid varmış.
Gelsene.
Çanta yolda.
İndi diyor, indi.
Spike yerleştirildi.
Aldı yani adamı.
Ya indirdim yani.
Tamam ne bağırıyorsun ya?
Hadi bakayım.
Nasıl ölmüyor?
Dal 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 dal. Dalma.
Neon biraz tık tık tık.
Çanta yolda.
Ayakta kalan son.
Al onu.
Orospu peşinden.
Dolduruyorum.
Buradan oynayabiliriz ha. Burada bir kişi var.
Arkaya bakma bakma. Bakma. Ben de arka.
Rengarenk. Bomba dostum yolda.
Ya ananın avradını. Şeye. Bu killer Baltazar'a 130 vurmuşum.
Ay, yukarıda ya. Ekran mı oradaymış?
İndi.
Bir düşman kaldı.
Hat-trick.
Bunlar hep
130 vurmuştum zaten onu.
Nerede o?
Ayakta kalan son
Sağında.
Burada 130 vurdum kanka. 130.
tabanca.
Milleti izliyorsun. Böyle cross koyuyor buraya. Adam çıkıyor böyle dümdüz. Shift çıkıyor önüne. Adam zınk vuruyor. Ora çıkıyor, zınk vuruyor. Ora bize gelince böyle kertenkele gibi böyle çıkıyorlar bize gelince. Yerinde uçuyor, swing atıyor.
Ali yapma.
Kanka baksana
Klasik şeydin ya.
Ciao. Bomba.
O salak zaten ya.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Sky 30.
Bir düşman kaldı.
Çok net. Hala buradayım amigo.
Ya.
Can lazım, can lazım. Abla bana can, abla bana can.
Ben gidiyorum.
Abla, abla önce can, önce can.
Spike ortada düştü.
Hı, duymadım.
Bomba.
Reyna orada.
Bomba dostum yolda.
Ya senin ama
Solunuza dikkat edin, solunuza.
Güm. Ben kaçar.
Site temiz.
Spike kimde?
Ben de. Götümden vurdular.
Beni de vurdular bacım.
Yerde yeni vandal var. Onu almam lazım.
Bir düşman kaldı.
Hat-trick. Yük kalmadı.
Ya
Chamber. Çok iyi ya. Ali aldım bunu.
Bomba.
Reis geldi.
Hat-trick.
Süper.
Biraz soluklanalım.
Evet.
Biri gitti. Hadi hadi hadi. Ultim hazır.
Deadlock'un infosu yok.
Bir düşman kaldı.
Biri gitti. Bomba. Çanta yolda.
Sky yine bir götlük yapacak, değişik değişik yerlerden gelecek.
Yukarıdan gelecek.
Yukarıya da çıkmış olabilir.
Dikkat.
Q attım ama öldüm.
Hoşça kal deme vakti geldi fakat ben nasıl veda edeceğimi bilmiyorum. Çünkü bunun olacağını hiç düşünmemiştim. Böyle hayal etmemiştim.